Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Red Ball 4 sürü oynuyoruz ve yanımızda Tamer'imiz var.
Atalay burnum kaşınıyor ya.
Oy. Tabi. Ramazan ayının iki bu güzel Ramazan ayının ikinci günü oruçlarınızı gene güzel tutmayı unutmayınız. Şimdi ısırayım mı kulağını? Şaka şaka. Neyse. Şimdi videomuza geçmeden önce ısırma! Geçmeden önce videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Isırırım kafanı.
Hadi şimdi videoya geçelim.
Hadi kafanı.
Hangi topu seçeceğiz? Top yani ya. Baksana. Bölüm bir mükemmel başarısı gibi de aç Allah Allah. Baba kilidini aç.
Ya Allah Allah. Bunları bir açamadık.
Gene aynı şeye geçelim. Gene aynı sarısını alalım.
Evet.
Hatırlayacaksınız. İşte tabiler bitti. Ormanın derinlikleri başlıyor. Bu yüzden 16 desem var. Geç bakalım. Dur dur ben geleceğim. Ben oynayacağım. Sen oynayacaksın ya sen. İşte o zaman 16 de.
16.
Oo, ormanın derinlikleri çok güzel ama.
Atalay. Burası. Burada Ninja Kare vardı.
Evet.
Ninja Kare. Ninja Kare.
Vallahi bak burası Şirin'in köyüne benziyor.
Dur onu ben diyeceğim.
Şirin Baba.
Onu ben diyeceğim.
Neresi nereye benziyor Tamer?
Şunların köyüne benziyor.
Şirin Baba, Şirin Baba.
Dur. Şunların evine benziyor.
Nereye?
Şirin Baba, Şirin Babaların evi.
Haklı.
Hayır.
Oo, az kalsın alıyordun ya. Çok az kalmıştı.
Oo.
Hala devam et bakalım. Sonra ben oynayacağım.
Topun testleri de burada var. Sana güzel bir performans bekliyorum.
Şirin Baba, Şirin Baba. Tamam Şirin Baba. Isırırım kafanı böyle. Allah.
Allahu Ekber.
Koş koş koş. Allah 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 Allah. Değmesin ona, değmesin ona. Hiçbir şey daha var.
Evet, kuduruyor.
Kudur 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 Tamercik. Kudurcuk.
Hayır.
Allah. Hayır. Saymıyoruz bunu, saymıyoruz bunu.
Ya.
Tamer yine oynuyor. Ama dedikleri ne kadar güzel. Şirin Baba, Şirin Baba.
Şirin Baba olmak istiyoruz biz.
Şirin Baba kılığına da gireriz. Allah gene geldi. Oh.
Olur Peppa kılı. Baltam ki.
Isırayım mı kulağını?
Evet.
Evet, ilk süremizi aldık.
Yes.
Videomuza çok beğeni gelsin.
Evet.
İlk kez süreli olduk. İlk kez süreli, ilk altın süremiz.
İlk bize like attınız.
Like atarsınız. Çok memnun olacağız. Hepinize çok teşekkür ederiz. Çünkü Tamer'in de bir kanalı var tabi. O da videolar çekiyor. Onun da videolarını beğenmeyi unutmayalım ama
Evet, tam olarak 50 videom var.
benden daha az. Benden daha çok. Daha çok az. <laughs>
Atalay'ın çok videosu var. Yüzden ötesi.
Allah! Direkt 2 saniyede öldü vallahi.
Allah! Allahu Ekber!
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hadi bakalım.
Geçemez.
Ay!
Tavukları pişirmişim. Çırçına çarşısına göndermişim.
Sadece çarşı. Atalay! Atalay! Atalay 100 lira kazanacağız. Ne yapıyorsun?
Sen yapıyorsun, ben değil. Tavukları pişirmişim.
Atalay bir canı kaldı.
Çarşısına çarşıya göndermişim.
Sana güzel bir performans bekliyor arkadaşlar.
Senden. Benden değil. Oynayan çoğunlukla sensin. Tabii ben de eskiden bir oyuncuydum. Hala da oyuncuyum. Bir gün oynaması istediğiniz mesela bizim aklımızda bir gün Cucul videosu var.
Evet.
Bir gün Cucul'la çekeceğiz.
Evet. Eski oyunculardan kim kaldı be?
Evet, benden. İlk altın süremizi aldığımız için videomuzu beğenin.
Hayır, benden kaldı. Benden.
Evet. Harika. Şimdi şöyle fırlıyoruz. Of. Yey. Altın süre, kesin altın süre alamayacağız.
Alamayacağız kesinlikle.
Vallahi hızlı gidiyorsun. Hızlıların efendisi. Allah, çabuk ol, çabuk ol. Bu kez de buradan altın süre alalım. Altın süre, altın süre. Yes. Altın süre.
Evet. Abim diyor. Evet, abim diyor. Red Ball oynayın. Red Ball oynayın.
Abi değil, kardeş diyorlardır birisi kesin. Çocuğum revolver.
Evet. Ne abisi? Kardeş diyor.
Bir gün çocuğum.
Ha, hayır.
Allah. Direkt öldük yallah. Evet arkadaşlar, videom bu kadar olsun.
Ama niye şakaya? Niye şakaya görmek zorunda?
Neyse, bir dakika videoda görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bakın şurada bir video var. Şurada bir video var. Ve karşı kanalımıza abone olmayı, burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Şimdi gömsene çocuğum.
Ve burada da Tamer var.
Evet, gömsene çocuğum. Gömsene çocuğum.
Evet, görüşürüz Alican.
Evet. Hepinize hoşça kalın. Tüm kanal izleyenlere herkese hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.